Arkadaşına söylüyor.
Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisi İsmail Maraşlıoğlu'nun boğazına ders sırasında yediği şeker kaçtı. Arkadaşlarının fenalaştığını gören öğrenciler sırtına vurarak müdahale etmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Durumu fark eden elektrik öğretmeni Ömer Akdemir hemen Heimlich manevrası yaparak Maraşlıoğlu'nun boğazına kaçan şekerin çıkmasını sağladı. Öğretmen ve öğrenci o anları anlattı.
Şimdi zaten o anda çok telaşlıydım. Daha sonra kendime geldiğimde öğrencimi çağırdım. Özellikle öptüm açıkçası. Yeni bir hayata başlangıcı olarak da velim de aradı beni. Velime de dedim evladınızı Cenab-ı Hak size bağışlamış diye ifade ettim. Tabii ayrı bir duygu.
Sınıfa girdiğim zaman içeri oturdum, derse başlayacaktık. Ondan sonra bir anda boğazıma bir şey kaçtığını hissettim. Şekerdi, şeker yemiştim. Ondan sonra nefes alamadım bir anda. Sonra kalkıp hocamın yanına gittim. Hocama da yani sırtıma vurun diye işaret etmiştim. Ondan sonra hocam da hemen ilk yardım hareketini yaptığı için şu an hayattayım. Ona çok teşekkür ederim.